İşte her şey yeniden başlıyordu nokta Yine aynı ıssız istasyondaydı. Paslı ve soluk raylara vuran gümüş renkli ışıklara bakıyordu yine. Eski istasyonun döküntü banklarından birine oturdu. Karşısındaki tek katlı ev kirli perdelerini karanlığa gömer gibi ona bakıyordu yine nokta. Ne zaman gelecek bu tren dedi huzursuz bir telaşla içinden. Titreyen ellerinin cebindeki çakmağı bulması güç oldu, sigarasını yakarken göz kapaklarını dahi kapatmamacasına bakıyordu eski eve. Bir an için bile olsa gözünden kaçmamalıydı hiçbir şey. Sadece o an için ürktü şimdi gelmesini beklemediği trenin gelmesinden nokta şimdi olmaz dedi nokta Raylara vuran ışıkların yansımaları yeterli değildi içeriği görmesine nokta Eski tül perde bir an için aralanır gibi oldu. Hayır dedi, hayır, bu bir yanılsama, yorgun gözlerime vuran nokta öğrenmeliydi. Bu bir sırdı ve kimseye belli etmeden öğrenmeliydi. Saat bir hayli ilerledi. Affedersiniz, ben istasyona gelmeden kaç saniye önce gitti bir önceki, haberiniz var mı? Issızlığı parçalayan sesin kime ait olduğunu anlamak için sağına döndü adam. Kısa çizgi bilemiyorum, gelecek olan tren son sefer olmalı o halde, iyi ki kaçırmamışım, dedi genç kadın. Adamın yüzüne baktı, derin çizgiler arasındaki endişeli kıvrımları gördü koyu karanlıkta. Siz, iyi misiniz? Kısa çizgi evet evet, sadece öğrenmem gereken bir durum var. Bana yardımcı olur musunuz? Kısa çizgi elbette dedi kadın. Sorun nedir? Kısa çizgi şu karşımızdaki eski ev nokta onu görebiliyor musunuz? Kısa çizgi evet, oldukça döküntü ve pis görünüyor. Bana oradan ne gördüğünüzü anlatmanızı istiyorum. Bakın, bu gerçekten çok önemli, lütfen. Ürktü kadın. Adam kadının bileğini sımsıkı kavramıştı. Kadın ayağa kalktı, bırakın beni yoksa bağırmaya başlayacağım dedi. Kendisini adamdan kurtardıktan sonra hızlı koşmaya başladı ve istasyonun çıkışına yöneldi. Gitmeyin, lütfen gitmeyin diye seslendi adam. Yine ıssız istasyonda tek başınaydı ve tam karşısında adeta kirli bir gülümsemeyle onu izleyen ev duruyordu nokta Koyu ve kirli bir gülümsemeyle geceyi yırtan dişleri vardı sanki ve adam bu dişlerin arasında can çekişmeye başlıyordu yine nokta Serin bir rüzgar esti. Rayların yanlarındaki ağaçların hışırtıları ıslıklar çıkararak bu garip seremoniye eşlik etmeye başladı nokta Adeta kendi aryasını sahneliyordu ürperten gecenin kısık sesli çığlıklarıyla istasyon.
Perdeler aralanır gibi oldu. Tülün ardında biri iki yana çekti tülü simsiyah gözlerinden başka ipucu veren tek şeyin çıkık damarları olan elleriyle hızlıca. Sonrası nihayet sessizliğine kavuşan yaprak hışırtılarının yüzündeki rüzgar esintisiyle buluşan tren sesiydi. Yüzüne uzattı elini, bir şeyler kıpırdıyordu yüzünde, evet evet canlı bir şeyler. Savrulan yapraklardan gelmiş olmalıydı. Solucanlara, kurtlara benzeyen bir şeyler dolaşıyordu. Ne sıcak bir gün, günaydın, evet oldukça sıcak. Şu karşıdaki mezarlık diyorum. Her sabah güne onu görerek başlamak ne garip değil mi? Ha, evet, o bir şey değil de, mezarlığın yanındaki ev, onunla uyumak oldukça ürkütücü değil mi? Kesinlikle öyle. E, iş yeriniz nerede? Nokta.